Hop hop hop. Eyvah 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 arkadaşlar. <laughs> Son hani birebir ekranda gösteriyor anlık olarak. seksen üç derece şu an motorun sıcaklığı. Sol, o kadar soldan gelinir mi ya? Şu an bakın kabin olayını görüyor musunuz arkadaşlar? Motoru buradan kontrol edebiliyorsunuz. Motor sıfır. Evet, Hırslı Gezgin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Grand Truck Simulator ikideyiz. Ee, oyun bayağı geliştirildi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bayağı güncelleme aldı, bayağı özellikler geldi. Ee, üstüne yani bir de hani grafikler falan bayağı yani iyileştirildi diyebilirim. Ee, bugünkü aracımız arkadaşlar Mercedes-Benz on sekiz elli altı. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Bununla bugün tuğla taşıyacağız. Ben yükümüzü falan ayarladım. Ee, sizlere kolaylık olsun diye. Şöyle bir içine binelim arkadaşlar aracımızın. Arkadaşlar aracımızın içi bayağı detaylı. Şu şekilde bakarsanız zaten detaylarını siz de göreceksiniz. Ee, sonra arkadaşlar şu şekilde bir marşımızı verelim öncelikle. Arkadaşlar onu yani çalıştırmadan önce şu detayı belirtmem gerek. Ee, hani oyunda mod seçenekleri var. Hani mod yapabilirsiniz veyahut da hani isterseniz e, amblem olsun veyahut da başka türlü şeyler olsun yapabilirsiniz. Bu seçenekleri sunmuş yapımcı bize. Hani aslında güzel bir detay yani kullanıcılar için falan. Hani kişi, kişinin kendi zevkine göre kendine bunu ayarlayabilir. Ee, şöyle arkadaşlar aracımızı çalıştırdık. Şöyle anarya takalım. Dorsemizi bir takalım. Dış kamerasına şöyle bakalım hemen. Ee, yalnız dorsemizi takarken arkadaşlar e, aşağı inmemiz gerek. Çünkü do- dorsenin paletlerini açmamız lazım. E, bayağı detaylı işte yani hani bir önceki videomda da zaten bahsetmiştim Syndicate Drive'da da. E, detaylı oyunlar yani benim için her zaman bir sıfır önde oluyordur arkadaşlar. Şu şekilde gelip dorsemizi takalım hemen. Evet, şu an tamamız arkadaşlar. Aşağı inelim hemen. Bahsettim ben bu detayları. E, cam indirme olayı var mı? Onu çok merak ediyorum şu an. Bakın göstergeye tıkladığınız zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Detaylar önemli. Evet, detaylar önemli arkadaşlar. İstediğiniz özelliklere buradan bakabilirsiniz. Cam açma olayı var mı diyeceğim. Cam açma olayı da yok sanırım. Şöyle bir koltuğumuzu ayarlayalım, camlarımızı. Ee, bu ayarlar önemli arkadaşlar. Şu şekilde güzel bence. Tamam, şu an her şey tamam arkadaşlar. Ufaktan bir şöyle çıkalım hemen. Ya Allah bismillah diyelim. Kazasız belasız inşallah yük yerimize varırız diye tahmin ediyorum.
Bu oyun zaten şu an geliştirilme aşamasında. Hani erken erişimde zaten. Ee, online seçenekleri gelecek mi diye soruyorsunuz şu an eminim. Ee, multiplayer seçenekler arkadaşlar gelecek ama henüz bir belirli bir tarih yok şu an. Öyle söyleyeyim yani. Ee, ama gelecek yani. Yapımcılardan aldığım yani bilgiler doğrultusunda söylüyorum ben bunları. Ee, multiplayer veya online işte seçenekleri gelecekmiş. Yani çevrimiçi olacak oyun ama belli bir tarihi yok bunun. Hani bir hafta sonra da olabilir, bir ay sonra da, bir yıl sonra da olabilir. İnanın hiç bilgim yok ama gelecek diye duydum ben. He, mesela e, öyle bir seçenek gelirse e, yorumlarda siz belirtirsiniz. Ona göre bir canlı yayın açarız. Bir konvoy falan veyahut da bir video falan çekmeyi olayımız olur. Te- Telegram kanalı kuracağız. Oraya da bekleriz zaten hepinizi. E, Roterdar olayımız var. Motor freni gibi. Bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Şu daima sollayabilir miyiz? Trafik birdenbire yoğun olmaya başladı anlamsız bir şekilde. Oo, burada da gişe var ama yok, kurtarmayacak, kurtarmayacak. Hiç gerek yok. Riske gerek yok arkadaşlar. Soldan soldan ufak ufak gidelim. Hop hop hop. Eyvah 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 arkadaşlar. <laughs> Son anda gördüm, yemin ediyorum arkadaşlar var ya. Güzel kurtardık. Harbiden orayı niye kapattınız siz arkadaş öyle, öyle yol mu olur ya? Yazık günah, öyle yol mu? Bari şuraya adam iki tane duba kor, bir şey kor, bir uyarı levhası kor. Hadi biz durduk da neyse, diğerler ne yapacak? O da onların sorunu diye artık. Yani yönetici kimse. Şuradan kurtarır mıyız? Bence buradan kurtarabiliriz. Sinyalimizi verelim. Kazasız belasız. Evet, navigasyona tıkladığımız zaman navigasyonu yakınlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde.
Tekrardan bakın hararet olayları görüyor musunuz? Hani birebir ekranda gösteriyor anlık olarak. seksen üç derece şu an motorun sıcaklığı. Sol, o kadar soldan gelinir mi ya? Doğrusunun sağdan vurup götüreceksin, onu istiyorlar işte. Her neyse arkadaşlar, şu an tekrardan göstereyim ben. Akü olayları falan. Eyvah. Neyse, sıkıntı yok. Ee, neyse yük yerine vardığımızda ben size detaylı şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu an sıkıntıya gireceğiz. Bayağı kala-, trafik kalabalık olmaya başladı. Bu arada uzunları kapatalım. Sisleri açalım. <laughs> Piyasa modundayız sanki. Ee, otomatik frenleme sistemleri var. Otomatik işte trafik ışıklarını algılanma sistemleri var. Çarpışma önleyici var. Ee, daha birkaç tane özellik daha vardı. Şu an onları tam hatırlayamadım ama bunların hepsini aktifleştirebiliyorsunuz ayarlardan. Ee, istediğiniz zevkinize göre işte nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde. Hani benim tavsiyem, e, biraz daha gerçekçi olmasını istiyorsanız bence hepsini kapatın. Çünkü hani biraz macera, sonuçta tır sürüyorsunuz. Biraz aksiyon olması lazım. Buradan sola döneceğiz. Geç. Buradan sağa döneceğiz. Sarı da geçtik, sıkıntı yok. Oo, geçmişiz bu arada. Aa bak şu özelliği de yeni öğrendim arkadaşlar. Aynaya tıkladığımız zaman komple oraya zoomluyor. Onu da yeni öğrenmiş olduk. Bu da güzel bir özellik. Şöyle arkadaşlar içeriye doğru girelim ufak ufak. Hmm, tabii şuradan bir dönebilir miyiz? Tabii rahatça döneriz arkadaşlar. Buralar bize göre ne ki yani sonuçta <laughs> değil mi? Şu şekilde şuraya bir yanaşalım hemen.
Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, bir sonraki serimizde yükümüzü yükleyeceğiz size. Biraz daha biraz yani biraz daha detaylı bir özellikleri var. Detaylar var diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.